Yakın geldinizse işe.
Ha.
Merak etmeyin, yakın geldiniz.
Ha.
Yakalarsınız. Çok yakın geldiniz.
Ekibimiz Nezih ve Şehnaz Çinkitaş'la ilgili söyledikleriyle herkesi şok eden Büyük Baba Sacit'in bakıcısı Bahtiyar'ı buldu ve yüz yüze görüştü. Bakıcı Bahtiyar'ın iddiaları insanın kanını donduracak türdendi.
Onu söylemeyeceksin hiç kime dedi, biliyor musun? Sarhoş ki anlattı. Nasıl desem bile size, o bilerek gelmiş o. O önceden kızını yapıyor dedi o işleri.
Ne yapmış eve gelip ne yapmış?
İstemiş.
Ondan sonra kız karşı mı çıkmış?
Ondan sonra buldu ne olsa. Kadını az şey sıkıştırın, o her şeyi söyleyip verirsin. Gece ikide, üçte kızını tuvalete götürüp gidip ne yaptıklarını söyleyip verir. Olay günü o bilmem ne, kızcağızı bilmem ne. O neden uyup bilmiyor? Neden içkiye yattı o adam biliyor musun? Rahatsız o.
Pedofila. Pedofila yani e, çocuğuna cinsel saldırı o anlama ifade ediyor kendisini.
İddialar korkunçtu. Bakıcı Bahtiyar, Nezih Çinkitaş'ın kızı Hande'yi taciz ettiğini söylüyor ve Hande'nin öldürüldüğü güne dair tüyler ürperten açıklamalar yapıyordu.
on birde mi onda mı gelmişti bize? Kız onu bekliyormuş. Kıza gitme de söylemiş okula. Sen de gel, ben sana para vereceğim demiş. Bir zat bulmuş, boğmuş onu. Elli elli bilen.
Eliyle boğuyor.
O bağırıp kaçacak bulmuş onu.
Ben mi boğdum dedi.
Ben oldum dedi. Boynuna yapışmış o. Ben, ben size nasıl anlatsam o adamı?
Benim bir insanı öldürmek için çekice de bıçağa da ihtiyacım yok.
O başka bir durum ama. Başka bir durum.
Hayır yok yani.
Başka bir durum.
Ben onu ben onu elimle de öldürürüm.
Bakın hocam da diyor ki
Yani boğarak.
Hande'yi Nezih mi boğmuş?
Başka kim olsun? Oraya ikisinden başka hiç kimse yok ederler.
Kaçta öldürmüş Hande'yi?
Böyle.
Öğlen mi öldürmüş?
Böyle.
Bakıcı Bahtiyar, cinayetle ilgili Şehnaz Çinkitaş için de ağır suçlamalarda bulunuyordu.
Peki Şehnaz biliyor mu, emin misin?
Emin.
Nereden eminsin Bahtiyar?
Şehnaz masum.
Çocuğunu öldürdüğünü biliyorum mu dedi.
Evet.
Şehnaz neredeymiş?
Şehnaz çıkarmış orada. Zaten Şehnaz ayarlamış her şeyi.
Şehnaz Nazik'le konuşuyor.
Heh, Şehnaz Nazik.
Bugün yapmasan erten geç boladı dedi. Kız yılan edecek vakti istese istemese öldürer bunu, biliyor musun?
Anne bu hafta sonu dedi babaannemde toplanacağız. Bilmediğiniz çok şeyi dedi anlatacağım dedi.
İkisi beraber yaptı ne yapsa.
E, Şehnaz mı Nezih'e demiş Hande'yi öldür diye.
Öldürmesen ne söyleyeceğim her şeyi demiş. Her şeyi ona yaptı. Nazik'in kendi yapmış olduğu şeyler her şeyi.
Annem demiş ki sen nasıl bu kadar neşeli olabiliyorsun demiş. Annem tepki gösterince Şehnaz dönmüş demiş ki anneme bak demiş oğlunu ben kurtardım akıllı ol demiş.
O hiç kaçından ayrılmaz karısından.
Şehnaz mı satacak Nezih'i?
Evet.
Ne diye satacak?
Nasıl öldürdü değil mi?
Halen daha benimle gönül rahatlığı içinde duruyor çünkü benden hiçbir şey yok.
Sana bunu nerede anlatmıştı bu?
Evde, kendi evinde, Bayramoğlu'nda biliyor musun?
Bayramoğlu'nda anlattı değil mi?
Hmm. Anneni öldürmeye çok geldiler biliyor musun? Bu ablanı öldürmek için bana para teklif ettiler bunlar.
Ne?
Ne? Anlamadım.
Ee, annenizi öldürtmek için para teklif etmişsiniz Bahtiyar'a.
Nasıl? Ben ona teklif ettim.
Evet.
Anneni öldürmeye çok geldiler biliyor musun?
Kim istiyor? Şehnaz mı Nezih?
Şehnaz.
Sana bunun için teklifte mi bulunmuşlardı? Sen ekranda yayındayken öyle demiştin.
Evet, evet, evet.
Ne, ne karşılığında yapacaktın bunu?
Ee, bir ev vereceğiz sana dedi.
Ha, bir ev vereceğiz.
O Şehnaz'ın atasının evi boş kaldı. Atası rahmetli oldu.
Ha.
O evi vereceğiz sana dedi. Sen şu işi yap dedi. Onun dedi çocuğunu öldürdü ki benim elimde dedi. Biraz gepim yirmi sene gidecek cezaevine dedi.
Bakıcı Bahtiyar'ın iddialarına göre Nezih Çinkitaş kendisini bu korkunç gerçekleri anlatmasın diye tehdit ediyordu.
Ne güveniyorsun?
Ya seni bu adam tehdit etmedi mi oraya geldiğin zaman o programa çıkma diye?
Evet, çok şeyi biliyor. Bir hafta burada yok edim. Bugün girdim ben buraya.
Ha, yok.
Bugün girdim, izimden adamlar gelmiş biliyor musun? Nazik göndermiş. Ha, şimdi metroda ben görüştüm onlar bile biliyor musun? Sen Bahtiyar mı Bahtiyar o böyle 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 biliyor musun? Kafanı kıracağız senin diyor biliyor musun? O bana para teklif oldu.
Ne diye para teklif? Peki göndermek istiyor buradan seni. Korkuyor mu?
Ben nereden biliyorum? Bu adam her şey.
Şu bana anlattığını savcılığa da anlatır mısın? İfade olarak.
Anlatırım, anlatırım.
He? Ha.
Merak etmeyin, yakın geldiniz.
Ha.
Yakalarsınız. Siz isten istemeyin, Nazik türmeye gidecek o.
Bakıcı Bahtiyar'ın Hande Çinkitaş cinayetiyle ilgili insanı dehşete düşüren iddiaları Hande Çinkitaş cinayetini aydınlatacak mı?
Çok yakın geldi. Ben oldum dedim. Boynuna yapışmış o. Ben...
Öğlen mi öldürdü?
Zaten Şehnaz ayarlamış her şeyi. Bugün yapmasan erten geç ola dedi.
Şehnaz Nazif.
İkisi beraber yaptı ne yapsa. O bana para teklif oldu. Siz isten istemeyin Nazik türmeye gidecek o.